Merhabalar. Eşinizle ya da partnerinizle ilgili sorunlarınız mı var? Ya da onlarda değiştirmeye çalıştığınız, istemediğiniz bir özellik mi var? Şimdi tam da bu konuya değineceğim. Bizler insanlık olarak yaptığımız en büyük hatalardan biri eşimizi, sevgilimizi, dostumuzu istemediğimiz bir özelliğini değiştirmeye çalışmak. Tabii ki bu size zarar veren bir durum olabilir. Zarar verdiği halde vazgeçemiyor olabilirsiniz. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Onun nasıl değişeceği değil. Asıl sebep ben bu insanı nasıl çekiyorum? Siz hiç kimseyi değiştiremezsiniz. Sizin yazılım boyutunuzda ne varsa, bilinçaltı kayıtlarınızda hangi aktarımlar, hangi inanç kalıpları varsa ona göre tıpkı bir radyo dalgaları gibi o frekansa uygun insanları seçersiniz arkadaşlar. O yüzden daha çok bir şeyden müzdaripsiniz ilişki boyutunda, birilerinin davranışlarından müzdaripsiniz. Özellikle bilinçaltı dönüşüm seanslarını size öneriyorum, şiddetle öneriyorum. Çünkü içeride neyse dışarıda da odur. Bizde hangi kayıtlar varsa o kayıtlara göre insanları ve o insanların bize davranma şekillerini belirleriz. Burada çok önemli bir nokta daha var. Bazen bizler bunu bilmediğimizden dolayı, çoğu insan daha doğrusu bunu bilmediğinden dolayı partnerini seansa almamı e, ister ve onu ikna etmeye çalışır. Burada çok önemli bir noktaya daha değineceğim. Sizler kendinin farkında olmayan, özellikle de şifalanmak istemeyen bir insanı asla zorla dönüştüremezsiniz. Dönüşüm seanslarına da katamazsınız. Katabilirsiniz ama hiçbir fayda göremezsiniz. Unutmayın, değişim ancak ve ancak sizinle başlar. Hoşça kalın.